Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi final grubu maçları Ankara Spor Salonu'nda pazartesi günü Turgutlu Belediyesi İzmir Büyükşehir Belediyesi maçıyla başladı. Grup maçlarını sekizde sekiz yaparak namağlup lider tamamlayan Turgutlu Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi karşısında baştan sona oyun üstünlüğünü elinde tutarak salondan yetmiş altmış bir galip ayrıldı. Final grubu maçlarında da galibiyetle başlayan ve serisini sekiz maça çıkaran Turgutlu Belediyesi'nde Büşra Çınar on üç sayıyla Turgutlu Belediyesi'nin en skorer oyuncusu oldu. Maç sonu açıklamalarda bulunan Turgutlu Belediyesi Baş Antrenörü Serdar Babacan, "Artık final grubundayız. Burada kolay maç yok. Ona göre hazırlığımızı yapıp geldik. Sahada terinin son damlasına kadar savaşan ve kazanmayı hak eden bir Turgutlu Belediyesi vardı" dedi. Belediyespor As Başkanı Fırat Honaz, "Biz sezonun başından beri bu takıma inandık ve bu maçlar için hazırlıklarımızı yaptık. Verdiğimiz emeklerin karşılığını almak çok önemliydi. İlk maçımızı kazanarak başladık. Sahada sonuna kadar mücadelesini veren oyuncularımızı ve teknik ekibimizi kutluyorum" şeklinde konuştu.